Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun çok değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlerle Fecr Suresinin 1 ila 14. ayetleri arasını işlemeye çalışacağız. Fecr Suresi Mekke'de inmiş ve 30 ayetten oluşuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin, amin bi hürmeti seyyidil mürselin. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecri. Fecre andolsun ki. Bu şekilde vav'dan sonra gelen kelimenin altında esre olursa andolsun, yemin olsun manasına geliyor ve üstelik de o kelimenin ehemmiyetine, orada geçen bahsin önemine işaret etmiş oluyor. Fecr malum olduğu üzere tan yerinin ağardığı zamanı ortaya koymuş oluyor. Aynı zamanda da sabah namazının vakti girmiş oluyor. Yani güne namazla başlamayı ikaz edercesine Rabbimiz bir de zamanı söylercesine. Ayrıca Fecr Suresi Leyl yani gece suresinden sonra geldiği için her karanlık gecenin ardından mutlaka bir fecir olduğunu bize işaret ediyor. Hakikaten de sabahın gelmediği, gün ışıklarının ortaya çıkmadığı bir zamana henüz dünya şahit olmadı. Evet. Ve leyalin aşrin, 10 geceye andolsun ki bu 10 gece nedir, hangi 10 gecedir diye müfessirler arasında ihtilaflar olmuş. Bazı müfessirler Kur'an'ın indirildiği ay dolayısıyla Ramazan ve Ramazan'ın son 10 gününde arayın Kadir Gecesi'ni dediği için son 10 gün olabilir demişler. Bazı müfessirler Muharrem ayının yani yeni başlayan senenin ilk 10 günü demişler. Evet, bir de Zilhicce'nin yani hacca hazırlık olan Zilhicce'nin ilk 10 günü diyen müfessirler olmuş. Hangi 10 gün denilirse denilsin belki de hepsi önemli. Bunların hepsine de işaret olabilir. Çünkü bu üç özellik de hacca hazırlık olan 10, Ramazan'ın son 10 günü ve Muharrem ayının ilk 10 günü. Yani Rabbimiz bazı zaman dilimlerini Bize içerisinde daha fazla sevap kazanmaya bir vesile olsun diye bir teşvik amacıyla bu şekilde işte cuma geceleri, bayram geceleri, bazı kandil geceleri insanların, müminlerin sevap kazanmasına vesile etmiş, daha daha fazla sevap verilmesi için bir lütuf arz etmiş. Ve şef'i vel vetri, çifte andolsun, vel vetri ve teke andolsun. Şimdi çift ve tek. Çift biliyoruz ki bir başka ayetten Allah her şeyi çift olarak yarattığını söylüyor. Tek olan da sadece kendisi. Yani Rabbül Alemin, bir Rab var, bir de onun yarattığı alemler var. Alemlerin içinde de her şey çift yaratılmış. Yani zıttıyla yaratılmış. İşte gecenin gündüzü var. Bir bakıyorsunuz aynı şekilde soğuk, sıcak, acı, tatlı, sevinç, üzüntü. Bunların her birisinin zıttıyla, yani önemli olan da burada biz bir şeyi zıttıyla anlayabiliyoruz. Yani acı günler geçirmesek tatlı günlerin kıymetini belki de anlayamayabiliriz. Belki o zaman şükrümüz de daha az olabilir. Kıymet bilme meselesi yüzünden Rabbimiz hem acıyı hem tatlıyı, yani her şeyi zıttıyla olması da yine çift ve tekin ayrımına işaret eder demiş müfessirlerimiz. Velleyli izâ yesr. Velleyli geceye andolsun. İzâ yesri, yani yesri aslında durak olduğu için bu şekilde yası düşmüş. Geçip gittiği zaman geceye andolsun ki daha önce de bir başka ayette geçmişti. Nefes alan sabaha demişti. Burada da geçip gittiği zaman geceye diyor. Bakın fecir dendi, leyl dendi. Yani tan yerinin ağarmasından geçip gitmesi hep zaman dilimlerini bize işaret ediyor. 10 gece aynı şekilde zamana dikkatimizi çekiyor Rabbimiz. Yani zaman bizim ahiretimizi hazırlayacağımız bir zaman dilimi. Her şeyi imtihan olmak üzere bu zaman diliminin içerisinde gerçekleştiriyoruz. Yani acı da tatlı da dünyanın tüm günleri içerisinde biz hepsini, hani günleri insanlar arasında döndürürüz buyuruyor Rabbimiz. Her türlüsünü görüyoruz. Allah-u Teala'nın kudretini sembolize eden her şeyi o günlerin, o zaman dilimlerinin içerisinde hani görüyoruz. Çok meşhur bir laf var.
Zamanla sen altını satın alabilirsin ama ne kadar altın sarf etsen de zamanı geri alamazsın. Onun için Rabbim hepimize bu konuda çok dikkatli olmayı, ahiretimizi kazanmamız için verilen o zaman dilimini cenneti kazanacak şekilde hazırlamayı nasip etsin. Boş yere, lüzumsuz yere vakit geçirttirmesin. O şuurda etsin bizi inşallah. Hel fî zâlike kasemun lizi hicr. Hel soru işareti biliyorsunuz. Fî zâlike bunda var. Yani daha önce bu zaman dilimlerinden söz etmişti. Yani bunlarda var. Kasemün bir yemin. Çünkü hepsine vavül kasem dediğimiz yemin vavı vardı hepsinde. Bir yemin var. Lizi hicrin. Hicr akıl demek. Düşünebilen akıl sahibi için. Bunlarda bir yemin var değil mi? Yani söze edilmeye değer zaman dilimleri söz konusu edildi. Zaman o kadar değerli manasında Rabbimiz o zamanı iyi değerlendirmemiz gerektiğini bize söylüyor. Evet, bu zaman dilimi içerisinde dünya kurulalıdan bu yana neler neler gelip geçti. Adem Aleyhisselam'dan bu yana neler neler gelip geçti. Bakın onlardan o zaman dilimleri içerisinden bir kesidi Rabbimiz burada zikredecek. O zamanı acaba nasıl kullanmışlar? Bize örnek, misal, ibret teşkil etmek üzere. Elem tera, görmedin mi? Keyfe feale rabbuke. Rabbin nasıl yaptı? Bir Ad kavmine Rabbin nasıl yaptı? Veya toparlarsak cümleyi, Rabbinin Ad kavmine nasıl yaptığını görmedin mi? Bakın burada bize bir tarih şuuru veriliyor. Yani tarihi araştırın, bunlara bigane olmayın deniliyor. Özellikle Ad kavminin seçilmesi öncelikle Mekkelilerin Arabistan'ın güneyinde yer alan Ad ve Semud kavimlerinin çok iyi bilgilerine dayanarak, yani onları bildikleri için nasıl olduğunu gelip geçerken hani Şam yolu üzerinde bu kavimlerin yerleşim bölgesini gördüğü için Rabbimiz özellikle onları söylüyor. Ad kavmi bir örnek. Biz gezilerimiz esnasında tarihi eserler korunmaya çalışılıyor. Onlara baktığımızda kimler geldi, kimler geçti, hiçbiri geride kalmadı diyoruz. Bakın Ad kavmine zikrederken çok önemli bir şey söylüyor.
İrame zâtil imad, sütunlar sahibi İrem şehrine, yani Ad kavminden bedel olarak bu söyleniyor. Sütunlar sahibi İrem şehri, değerli izleyicilerimiz, kazılar yapılıyor. 1992 senesinde yapılan kazılar esnasında bu Arabistan'ın orta bölgesinde yapılan kazılardaki büyük kısmı çölle kaplı aslında. Ama bir de bakıyorlar ki uydudan çekilen resimlerde de bunu görmek mümkün oluyor. Bir takım yollar, hatta su kanalları görüyorlar. Ve burada bir araştırma yapmak istiyorlar. Aslında şu anda çöl olan o bölgenin birkaç bin yıl öncesi böyle sütunlar, yani yapılan kazılar esnasında aynen ayetin söylediği gibi sütunlar sahibi İrem şehri olduğu ifade ediliyor. Çünkü Atlantis Ubar şehri olarak o zaman söylenmiş. Yapılan kazılarda da aynen böyle sütunlar geçiyor. Peki nasıl şimdi nerede hepsi kumlarla kaplı? O zaman çölün çok fazla olmadığı ve 12 küsur metre altta, çöldeki kumların altında o sütunlar. Yani o zaman daha henüz ve bir de üstelik yeşillikler içerisinde. Çünkü bakın elleti, Rabbimiz diyor ki elleti lem yuhlak, yaratılmadı. Öyle ki yaratılmadı misluha, onun benzeri fil bilad, beldeler içerisinde onun benzeri yaratılmadı, yaratılmamıştı. Yani o kadar güzeldi İrem şehri. Ve nasıl oluyor şu anda çöl olan o ortamda bu şekilde beldeler içerisinde benzeri yoktu derken, işte yapılan kazılar, bakın daha 1992, birkaç sene daha da devam etmiş bu kazılar. Fransızların da dahil olduğu bir kazı ekibi içerisinde onların çıkarttığı dergilerde falan bunlar tek tek yayınlanmış, ispat edilmiş. İklimin değiştiği de böylece ortaya konmuş. Yani o zamanlar daha ılıman bir iklim varmış Ad kavminin olduğu bölgelerde. Zaten nereye insanlar yerleşir? Suyun olduğu bölgeye, yeşilliklerin, verimin olduğu bölgeye yerleşirler. Hakikaten Ad kavminin kalıntılarda durumu geçiyor. Bir de bakın bir sonraki ayette deniliyor ki ve semudellezine cabus sahra bilvad. Semud kavmine.
Ellezine ki o Semud kavmi cabus sahra, kayayı yontuyorlardı. Bil vadi, vadideki kayaları kesip yontan Semud kavmi. Şimdi Semud ve Ad. Semud Ad kavminden sonra gelmiş onların yerinde. Biliyorsunuz Ad kavmi 7 gece 8 gün süren müthiş bir kasırgayla helak olmuştu. Zaten Ad kavminden Ahkaf suresinde de bahsedilir. Ahkaf da kum tepesi demektir. Bakın doğruluyor yani kazıyı. Müthiş bir kum felaketi, kasırga, dönen hani kendilerine gelen bulutu yağmur bulutu zannediyorlar. Halbuki içinin kumla dolduğu kasırga onları helak eden kasırga olmuş oluyor. Evet, Semud kavmi, yani üç kavmi Rabbimiz burada örnek veriyor. Ad kavmi, Semud kavmi, bir de şimdi de Firavun, Firavun'un kavmi. Şimdi Semud kavmi hakkında çok fazla elimizde malzeme var. Hatta kayaların içerisinde onların yaptıkları yazılar, resimler, yani Semud için hatta ve hatta giderken yollarının üzerinde onların kalıntılarını görüyorlar. Ad'ın helak olmasından sonra Semud kavmi geliyor. Ama onlar bulundukları mekanı, yani Ad kavminin helakından sonra değiştirmişler. Daha kuzeye doğru gitmişler ve oralarda, yani Mekke ile Şam'a doğru olan bölge içerisinde. Evet, bir başka bilindik bir resim var. Ve Firavune zil evtad. Kazıklar sahibi Firavun'a. Şimdi kazıklar sahibi denmesi üç yorum yapılmış bu konuyla alakalı. Askerlerine hani kazık diye söylenmiş olabilir denmiş. İkinci olarak askerleri gittikleri yerlerde kamp kurdukları zaman o çadırlar hep kazıklar olarak hani görülüyor denmiş. Bir başka yorum da kazıklar sahibi denince yani işkence etmek istediği kişileri Firavun'un kazıklara oturtturması denmiş. Yani kazıklarla alakası olan bir Firavun bu şekilde sıfatlanmış. Evet, Firavun biliyorsunuz bizzat tek bir kişi değil, Mısırlıların krallarına verdikleri isim. Evet, bu kişilerin özellikleri neydi? Hala tüm dünyanın dikkatini çekiyor Mısır ve içindeki piramitler. Öylesine şatafat, zenginlik içerisinde yaşamışlar ki biliyoruz Musa Aleyhisselam da o Yahudileri, hani köleleri öylesine kullanmış ki Kendi bencilliği için kendi, yani onları köle olarak sadece karın tokluğuna çalıştırmış, hatta bu konuda eziyette edilmiş. Peki bunların özelliği neydi? Bakın Allah-u Teala neden helak olduklarını bir sonraki ayette söylemiş oluyor. Niçin helak olmuşlar? Ellezine, ki bunlar tagav, taga fiili azgınlık etti, haddi aştı. Yani normal bir gidişat yerine haramla, işte kadınla, kumarla, insanların haklarını yiyerek azgınlık etmenin manası bu. Tagav fil bilad, beldelerde azgınlık etmişlerdi bunlar. Yani adaleti söz konusu etmeden kendi bencil çıkarları uğruna etrafındakileri ezmekten, yıkmaktan, öldürmekten çekinmemişlerdi. Bakın zaten azgınlığın ne olduğu bir sonraki ayette de açıklanıyor. Fe ekseru, eksara çoğalttı, arttırdı demek. Fe ekseru böylece çoğalttılar. Mazide olduğu için çoğaltmışlardı, arttırmışlardı. Fiha oralarda, yani o beldelerde fihel fesad, fesadı arttırmışlardı. Bozgunculuğu arttırmışlardı. Bozgunculuk olunca ne adalet kalır ne de herhangi bir şekilde insanlara merhamet kalır. Merhamet olmayınca her şey zaten tersine gider. Evet, işte bu yaptıkları yüzünden fesabbe aleyhim, zulmün olduğu yerde hayat çok fazla devam edemez. Bakın başka ayetlerden görüyoruz. Şirk olanlar belki devam edebilir ama zulmün karşılığını Allah-u Teala bakın ne diyor? Fesabbe aleyhim, onların üstüne döktü. Rabbuke, Rabbin sevte azap, azap kamçısı döktü. Azap kamçısından kasıt yani o tabiat kuvvetleri dedikleri şeyin fırtına olarak, kasırga olarak tamamen Allah'ın azap kamçısı haline geldiği, inkarcıların, kendini beğenenlerin, başkalarının haklarını yiyenlerin üzerine azap kamçısını döktü diyor. Çok dehşet bir ifade. Ve Fecr Suresinin bugün işleyeceğimiz son bölümü İnne Rabbeke lebil mirsad. Doğrusu hakikaten Rabbeke, Rabbin, yani inne kelimesinden sonra gelen isim üstün olur biliyorsunuz. K de zamir. Senin Rabbin le kesinlikle bil mirsad. Mirsad rasathane demek aslında. Gözlem yeri demek aslında. Gözlemdedir, gözlemededir Rabbin. Evet, bu cümle hiçbirimizin unutmaması gereken bir cümle.
Ama görünen o ki bu cümleyi biz, bu ayeti biz kesinlikle gündemimize almıyoruz. Belki de pek çok Müslüman evet inanıyor yani ayetlere ama ne kadar yani bunun inanma derecesine göre çünkü hayatı şekilleniyor. Rabbin gözetleme mevkiinde, yani her an bizi gözlüyor. Müthiş bir ifade. Zaten başka ayetlerde de söyleniyordu. İki kişinin üçüncüsü odur, üçse dördüncü odur. Gözler onu idrak etmez ama o bütün gözleri idrak eder. Zaten de Allah kulları kendilerini rahatça görebileceği şekilde yaratmıştır. Ela ya'lemu men halak diyor Mülk suresinde de. Yaratan yarattığını bilmez mi? Bunun şuurunda olanlardan etsin Rabbimiz bizleri. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın çok değerli izleyicilerimiz.